To get yourself.
Evet, Sosyal Kafa devam ediyor. Şimdi biraz ciddiyet ve yoğunluk getireceğiz. İki tane konuğumuz var, bomba gibi konuklar. Sağ olun geldiğiniz için zahmet edip. Deniz zaten bizim şeyimiz yani ne diyeyim, ilk programda böyle verdiğin destek.
Evet.
Azıcık daha ondan beri geliştirdik zaten sunmayı falan filan da.
Evet. Çok da güzel gidiyor gerçekten.
Evet.
Vakitte ne kadar çabuk hızlı geçtiğini görüyoruz burada.
İşte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Artık gelince Seçil inşallah notunu iyi verir. Evet, şimdi nereden şey mi yap? Önce isterseniz hani demin WikiLeaks'ten bahsetmiştik. Şey var hani ben şahsen daha okuyamadım ama listemde Özgür Uçkan ve Cemil Ertem'in bir Wikileaks Yeni Dünya Düzeni'ne Hoş Geldiniz diye bir kitabı yayınlandı aslında
Evet.
Evet.
geçtiğimiz aylarda. Ona bakılabilir. Bir de subjektif.org diye bir site var. Burada halkın menfaatleri çerçevesinden bir Wikileaks incelemesi, diplomatik telgraflardan neler öğrenebiliriz diye böyle subjektif.org'dan da bakılabilir.
Evet.
Yani böyle bir takım çalışmalar var. Keşke daha da çok olsa.
Türkiye'de çok derinlemesine WikiLeaks araştırması yapılmadı.
Evet, buyurun.
Yani belki çok daha detaylı bilgilere ulaşılabilir WikiLeaks'ten ama nedense Türkiye'de bir fırtına koptu ve sonrası gelmedi. Artık bu konuyla ilgili özel ilgilenen birkaç tane gazeteci, mesela Twitter'da Işın Eliçin gibi olsun, işte Özgür Bey yine aynı şekilde. Birkaç kişinin elinde kaldı WikiLeaks Türkiye'de. Onlar da ellerinden geldiğince alıp araştırıp bir şeyler çıkartmaya çalışıyorlar ama çok yetersiz gerçekten. Neden böyle oldu tabii benim bir
Bence o biraz şeyden genel olarak zaten hani yani toplumsal <laughs> kodlarımızla alakalı. Yani sanki hani burada böyle yetersiz oldu da başka alanlarda muhteşem çalışmalar yapılmıyor gibi. Keşke yani daha yapılsa da en azından elimizde. Bakalım önümüzdeki zamanlarda göreceğiz neler olacak diye öyle şey bağlayayım dedim.
Evet.
Şimdi o zaman bir gidip geliriz. Çünkü şimdi şey de bu. Deniz aslında daha teknoloji kısmından girecek ve de yani hani bak 10. program oldu. Hala ben iPhone ve iPad olayına geçmedim ama yani hani geçmesek de uygulamaları devam ediyor. Biraz uygulamalar üzerinden devam edecek Deniz.
Evet.
Daha işin politik tarafı zaten işte WikiLeaks, Arap Baharı zirvede bizim anketimizde de herhalde ankette bir değişiklik yoktur.
Evet. Anket durumu gösteriyor, evet.
Yani hani bir de o tarafa gideceğiz. Şimdi isterseniz böyle bir şey yapalım. Sernur, senle başlayalım. Çünkü WikiLeaks'ten bir lafını ettik. Buyur, söz sende.
Evet.
Geçen yıl internet politika ilişkisi üzerine böyle.
Yani geçen yıl tabii şimdi o Tunus'ta başlayan Yasemin devrimiyle beraber aslında sosyal medyayla paralel izleyen bir süreç oluştu. Yani ikisi birbirini doğru diyebiliriz. Yani Arap devriminin bir başlaması, işte Tunus'ta Muhammed Buaziz'in kendisini yakıp işte Yani kendisini feda etmesi aslında o tüm haksızlıklara karşı, adaletsizliğe karşı, eşitsizliğe karşı MENA bölgesindeki aslında bir sembol oldu. O sembolün ortaya çıkardığı dalga, tsunami diyelim, kendisini aslında sosyal medya üzerinden ifade etti bir şekilde. Çünkü hepimiz biliyoruz yani orada kapalı toplumlar, diktatörlükler, eşit olmayan, sesini duyuramayan bir halk var. Ve onlar için en uygun alan, en uygun mecra bir şekilde sosyal medya oldu. Neden? Çünkü o alan üstünden dünyanın diğer kesimleriyle de aslında iletişime geçme imkanları buldular ve kendilerine destek sağladılar oradan. Destek devşirdiler. Aslında Arap Baharı bir nevi dünyanın, yani dünyadaki vicdanların bir ortak dalga oluşturduğu dalgaydı. Ondan sonra ne oldu? İşte Tunus'ta bir şekilde başarılı oldu bu hareket. Kansız bir şekilde. Sonra Mısır'a ulaştı ve aslında Mısır bu sosyal medya devriminin ya da tırnak içinde kullanılan devrimin esas zirveye ulaştığı noktaydı. İşte Wael Ghonim olsun, işte 25 Ocak hareketi olsun. Bunlar sosyal medyada nasıl aktif olarak kullanılır ve de bir rejimi sarsabilirin etkisini bize gösterdiler. Kullandıkları işte Facebook'ta olsun, Twitter'daki geliştirdikleri hareketler, kullandıkları hashtagler olsun. Bunlar sosyal medyanın etkin kullanımıyla bir rejimin nasıl eleştirilebileceğini, kansız bir şekilde işte Tahrir Meydanı'nda insanları toplayarak nasıl aktif bir sivil direnişin oluşabileceğini bizlere gösterdi. Bu açıdan sosyal medyanın aslında sivil bir aracı, yani sivil ve aktif bir araç olarak, yani bir zaman geçirme olayı değil de aslında siyasetin de bir nüvesi olabileceğini bizlere gösterdiler. Ondan sonra zaten bir şekilde Suriye'ye, işte Suriye özelinde olsun, işte Bahreyn özelinde olsun, tüm Orta Doğu bölgesinde. Ondan sonra bu şey Amerika'ya geçersek Occupy hareketi, Atina'daki hareket.
Evet, aslında biz bu Occupy hiç listemizde yok ama o tam bize yansımadı. Zaten demin de Şevket arkadaşımız da demişti hani başka, yani yüz binler <laughs> toplanırken İstanbul'da da bir deneme yapıldı.
Evet.
50 kişi toplandı. O başka artık şartlar herhalde, bilemeyeceğim.
Evet. O aslında şeyi gösteriyor, yani sadece sosyal medya ile olacak bir iş değil. Bireylerin kendisini de mesul hissetmesi gereken bir husus. Şimdi Mısır'da baktığımız zaman 30 yıllık bir diktatörlük, daha da ötesine giden hatta 50-60 yıllık bir diktatörlüğün biriktirdiği bir sosyal patlama var orada. Yani Türkiye'de belki o kadar insanlar kendilerini baskı altında hissetmiyorlardı ya da farklı gerekçeleri vardı. İşte Türkiye'deki o 10 yıllık Bir şekilde refah düzeyi ya da Türkiye'nin daha barışçıl şekilde, daha demokratik biçimlerde kendisini daha özgürleştirebilmesi, daha demokrasiye yakınlaştırabilmesinin neticesinde insanlar belki biraz daha sandıkta şanslarını denemek istiyorlar. Ama Mısır'da, Tunus'ta ya da Suriye'de, ne bileyim Bahreyn'de, Kuveyt'te, Suudi Arabistan'da böyle bir şansları yok insanların. Kendilerini sandıkta ifade etme şansları yok. O yüzden onlar için meydanlar gerçek sandığı ifade ediyorlardı ve onlar meydanda, Tahrir'de kendilerini ifade etme imkanı buldular ve bir şekilde işte Mübarek'i yıktılar. Kaddafi'yi her ne kadar NATO müdahalesiyle olsa yıktılar. Tunus'ta aynı şekilde devrim gerçekleşti ve daha geçen Ekim ayında yaptıkları gayet başarılı bir seçimle
Tunus en iyi örnek olarak devam ediyor galiba biraz. Yani bu
Tunus herhalde en iyi örnek olarak da kalacak gibi baktığımız zaman, çünkü evet işler karışmaya başladı.
hı, ya iyice biraz işler karışmaya da başladı bir taraftan.
Çünkü işte sosyal medyadan örnek verecek olursak sosyal medyayı sadece şey ne diyelim, Tunus ve Mısır aslında kendi içinde iki tane spesifik örnek olarak kaldılar. Ondan sonra bu devrim hareketlerine karşı devrimleri de nasıl örgütleyebiliriz düşündüler. Yani sosyal medya.
Yani aslında evet oradaki şey hani bu geçen yıl Ocak ayı gibi falan mıydı? Tam basılış tarihini unuttum ama bu hani genellikle bu siyasi aktivizmi eleştiren, dijital aktivizmi eleştiren o Morozov'un kitabı yayınlanmıştı. Hatta Türkiye'de de röportajları falan olmuştu Morozov'la.
Evet, aha.
Ya o yayınlandı sonra Arap Baharı başladı. Tabii böyle bayağı herhalde hani bir yazar için bayağı kötü bir şey.
Evet.
Çünkü hani bu tamamen Amerika'nın oyunu böyle falan hani bundan bir şey çıkmaz dediği anda böyle patlamalar oldu biraz.
Ya evet, öyle komplo teorileri var yani.
Var hala da var ama yani hani o tabii mesela şunu aslında demek istiyorum.
Evet, aha.
Yani bir önceki yılda mesela bir takım yine hani Twitter'ın falan kullanıldığı durumlar vardı. Hani İran'da vardı.
Evet, aha.
Şeyde vardı. Yani Doğu Avrupa'da vardı. Ve de hani Kafkaslar'da da var mıydı diyebilir. Yani aslında parça parça oluyordu ama orada bir şey eksikti gibi.
Evet.
Asıl hani herhalde bu yıl tam olarak gücünü mü hani politik gücünü göstermiş olduk galiba herhalde.
Ya şimdi İran'a baktığımız zaman şimdi oradaki muhalefet hareketi çok da güçlü değil aslında bak gördüğümüz kadarıyla. Yani tamam belirli bir kitleyi angaje edebiliyorlar, Twitter üstünden bütünleşebiliyorlar ama meydanlara çıktıklarında aynı güce sahip değiller ve orada rejim gerçekten hala güçlü. İran'ın kendi rejimi halktan da bir şekilde destek görerek devam ediyor. Ama Mısır'da insanlar işte sağcısıyla, solcusuyla, İslamcısıyla, en radikaliyle bu rejimden kurtulmanın artık gerekli olduğu konusunda hemfikirdiler. Hemfikir oldukları için de Tahrir'de bunu başarabildiler. Her türlü engele rağmen işte bütün internet sistemi kapatılmasına rağmen onlar bir şekilde kendilerini ifade etme olanağını buldukları için o baraj yıkılmıştı bir kere ve barajın yıkılmasından sonra geriye dönüş olmadı.
İran'da ise bir şekilde artık hala o baraj kendisini tahkim edebiliyor, koruyabiliyor. Yani orada bir şekilde sistemin kendisini sürdürebilir kıldığı seçim mekanizmaları var. Hala bir şey var yani kendini ifade etme olanağı var.
Bir de evet, yani bu Morozov falan şeyden de bahsediyordu. Hani o Yeşil Devrim'de hani atılan tweetlerin bir kısmı Amerika'dan <laughs> falan da atılmış. Hani böyle İran diasporasının da hani parmağı vardı.
Evet.
Ama herhalde bu Arap Baharı denen dönemde daha şey oldu. Hani bu yani daha özgün, yerel bir dinamiği olduğunu gördük gibi herhalde. Daha aksine bir şey duymadık pek.
Tabii.
Hoş bir tane yazı şeyimiz, izleyicimiz Sedat Berke, Arap Baharı bir devrim mi yoksa Batılıların yeni bir pazar arayışı mı? Arapların kaderini Batılılar çiziyor demiş.
Yani o biraz belki o toplumun bu hareketleri, mücadelesini fazla hafife alma veya fazla küçük, hani yani biraz saygısızlık gibi algılanabilir.
Evet.
Bence o kadar, yani bunu sadece Batı yapıyor gibi düşünmemek lazım.
Ya biz dışarıdan çok konforlu bakıyoruz olaya. Evet.
Bir de tabii sosyal medya deyince yani işin hatta bununla alakalı böyle benim de bir yazım olmuştu. Sosyal medya melek mi şeytan mı diye. Çünkü
Evet.
Ocak, Şubat ayında işte bu yıl içerisinde Tahrir Meydanı'nda sosyal medyanın tetiklediği bir kitle Mısır'da bir rejim değişikliğine gitti. Fakat aynı araçlar Twitter, Facebook, hatta BlackBerry cihazları 3-5 ay sonra İngiltere'nin göbeğinde İngiltere tarihinin belki en yoğun, en şiddetli yağmalamalarına araç oldu.
Evet.
Yine aynı olaylar içerisinde yine aynı grup, yani farklı grup insanlar aynı araçları kullanarak bu sefer yağmalanan sokakların temizlenmesi için farklı kampanyalar yaptı. Yani aslında belki burada sadece bunu bir Twitter yaptı, Facebook yaptı demek pek doğru değil.
Evet.
Burada insanların artık bu araçlar vesilesiyle kendilerini ifade edebilecek ortamlar bulduklarını keşfettiler. Yani ama burada nedir? Burada bu iyilik için de kullanılabiliyor, kötülük için de kullanılabiliyor. Mesela Van depremi örneğinde biz bunu çok aslında net bir şekilde biz kendi ülkemiz adına aslında bizim için bir Tahrir'deki veya Londra'daki olayı biz biraz dışarıdan gördük, okuduk ama Van depremi bizim için sosyal medyanın gerçekten nasıl kullanabileceği konusunda çok ciddi bir örnekti.
Evet.
İlk örnek mesela hatırlarsınız ciddi bir ırkçı maalesef ırkçı bazı mesajlar geldi.
Evet.
Yani olayın işte tam o dönemde PKK çatışmaları, bir takım terör olayları nedeniyle insanların o bölgeye olan hassasiyeti depremle kesişince bazı gruplar maalesef ırkçı ve milliyetçi, yani milliyetçi diyemeyeceğim, ırkçı bazı bir takım söylemlerde bulundular ve bu söylemler Twitter ve Facebook üzerinden sosyal medya aracılığıyla çok ciddi bir kitleye ulaştı.
Evet.
Orada bir kitle oluştu ama aynı zamanda ona karşı da ayrı bir kitle oluştu. Yani orada baktık ki çok ciddi bir şey var. Onun sonrasında bir baktık işte enkaz altında insanlar o gün ben kendimden de biliyorum, o gün işte enkaz altında birisi var deyip birçok insan mesajları tekrar işte retweetledi.
Retweet etti, evet.
O mesajları birilerine duyurdular. Hatta iki kişi bildiğim kadarıyla akut Twitter'dan aldığı mesajla iki kişiyi kurtardığını biliyoruz.
Evet.
Bu noktada çok canlı bir örnek olduğunu görüyoruz. Yani aslında bu sosyal medya araçları kendi tekil anlamıyla bir şey yapamaz veya o bir anlam ifade etmiyor. Onu kullanan insanların nasıl kullandığı ve ne kadar yoğunlukla kullandığı önemli. Tabii burada şunu da düşünmek lazım. Twitter'ı bu kadar yoğun kullandıran bir mesele de, yani bunların hepsi birbirine geliyor tabii ki. Mobil cihazların gelişmiş olması.
Evet.
Eğer mobil cihazlar gelişmeseydi biz sadece bunu bilgisayardan kontrol edebiliyor olsaydık Twitter, Facebook yaygınlaşmazdı. Yani burada işte cep telefonundan hemen anında işte ben bu programdayım, buradayım, sorularımız var, hemen şey yapabiliyorsunuz.
Yani şey gibi hani Cem Yılmaz'ın vardır ya, hazır yapılmışı var. Yani aslında sosyal medya araçları onu gösteriyor size.
Evet.
Yani o yardımın ilgili yere ulaşabildiğini görüyorsunuz sosyal medya. Twitter üstünden bakıyorsun ki aa, evet burada insan bu mesaj attığı zaman kurtarılabiliyor. Bu insanlara aktivizmi önemsetiyor, şey yapıyor, ne derler, uygulanması için ona bir işaret fişeği gibi bir şey oluyor aslında. Yani ben de yaparsam bunu başarılı olacak. O güveni veriyor insanlara. Eğer işte Deniz o mesajı atıp birisinin hayatını kurtardıysa ben de mesela diyelim, ne diyeyim, belirli bir ihtiyacı göstererek birilerine işte o ihtiyacın esas sahiplerine gitmesini de aracı olabilirim. Bu insanlardaki hem özgüveni artırıyor hem yardım etme isteğini geliştiriyor. O yüzden sosyal medyayı sadece bir kötülük aracı ya da başka bir dış mihrakın
Tabii, evet. Yani onu
Evet.
buraya müdahalesi olarak görmemek lazım.
kullanan insanlar önemli. Kullanma amacı önemli.
Kullanım önemli, evet.
Nasıl ve nerede kullandığımız önemli. Ama yadsınamaz bir gerçek olduğu, artık kaçınılmaz bir gerçek olduğu açık.
Tam bu bağlamda bir şey izleyelim.
Kesinlikle.
Yani yılın böyle bir tür Google videosu gibi hani gözümüzden bir daha geçsin, sonra buna devam edelim.
Hmm. Flashback. Flashback yapalım.
Flashback yapalım bakalım.
<laughs>
That the United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al-Qaeda.
Let us not measure our sorrow by their worth, for then it will have no end.
1, 0, and liftoff, the final liftoff of Atlantis.
This is the beginning of a new country.
We don't want the regime. We want either a constitutional amendment or the next president of Egypt will be chosen by the people.
I like to think this is the beginning of the revolution. So this is a bunch of people coming together to create a new cultural impulse.
Yeah, I'm gay. You still love me? I still love you, Tom.
Evet.
Evet. Şimdi sosyalmedya deyince tabii bir de önemli bir konu daha var. Belki onu atlamamız gerekiyor. Biz Twitter ve Facebook kullanıyoruz. İşte bu çok hoşumuza gidiyor. Fakat bu kuruluşlar da Twitter, Facebook bunlar da sonuçta bir yardım kuruluşu değil. Bunlar da bir ticari organizasyon, ticari kuruluş ve bundan çok ciddi paralar kazanılıyor. Artık bir reklam ortamı olmuş durumda. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Hatta bununla alakalı ben sene başında çok güzel bir kitap yayınlandı. Herkese de tavsiye ederim. Eli Pariser diye bir yazar. Filter Bubble, filtre balonu diye bir kitap yazdı.
Bunun Türkçesi henüz yok değil mi? İngilizce bilen arkadaşlara.
Türkçesi yok ama İngilizce bilen arkadaşlar Filter Bubble diye Amazon'dan edinebilirler.
Evet.
Hatta
Web sitesi de var galiba.
evet, web sitesi de var.
Hmm.
Bu çok ilginç bir kitap. Şimdi Eli Pariser bu kitabında ilginç bir noktaya değiniyor. Evet, bu web siteleri internet hayatımıza iyice giriyor fakat bu giriş esnasında web sitelerinin kullanmış olduğu bir takım algoritmalar var. Bu algoritmalar bizim kullanım alışkanlıklarımız, geçmişte işte girdiğimiz web siteleri ve bizim aynı zamanda işte İnternette verdiğimiz, bıraktığımız, kendimiz hakkında verdiğimiz datalar sayesinde web siteleri bu algoritmaları kullanarak bizim karşımıza, bizim hoşumuza gidebilecek içerikler çıkartıyorlar. Yani mesela Facebook'unuz var. Facebook'unuzda siz kendinizle alakalı bir takım bilgiler veriyorsunuz. Ne diyorsunuz? İşte ben şu yaştayım, şu okulu okudum, şu işi yapıyorum, benim medeni durumum budur. Örneğin işte ben işte geçen hafta diyelim bir nişan oldu.
Evet, tebrik ederiz bu arada.
Hemen teşekkür ederim.
Evet, tabii.
Şimdi ne oluyor? Daha önce işte böyle küçük kenarda böyle şeyler çıkardı. İşte kız arkadaş işte ister misin İstanbul'da böyle ilginç ilginç reklamlar çıkardı. Şimdi bakıyorum balayı, işte düğün, düğün yeri gibi reklamlar çıkıyor. Şimdi ne oluyor? Orada bir demek ki beni algılaması söz konusu. Şimdi evet Facebook, Twitter bunlar bir takım sosyal hareketleri tetikliyor ama aynı zamanda bunlar da birer ticari kuruluş ve biz bunlara aslında kendi bilgilerimizi, kendi kullanım alışkanlıklarımızı verdikçe bir anlamda kendimizle alakalı bir datayı teslim etmiş oluyoruz ve işte orada bir filtre balonu dediğimiz bir şey oluşuyor.
Evet.
Yani Amazon'a giriyorsunuz mesela, Amazon'dan bir alışveriş yapıyorsunuz. Amazon'dan bir alışveriş yaptığınız anda hemen altına diyor ki belki bunları da sevebilirsiniz diyor.
Evet.
Size o benzeri şeyleri gösteriyor. Bu arada ne oluyor? Artık o istediği, yani bir baktığınız bir şeyle ilgili farklı farklı şeyler değil, benzer şeyler çıkınca artık o internetin o yoğunluğu içerisinde benzer şeyler okumaya başlıyorsunuz. Hatta onunla ilgili bir söz var, der ki işte eğer siz bir ürünü kullanıyorsanız ama ücret ödemiyorsanız o zaman ürün sizsiniz.
Tabii ama burada işte evet ya aslında bunu bir miktar biliyoruz da işte bu ben bu anlattıklarından bir de tabii burada önemli şeyler var ama bir de şu boyut da çıktı.
Evet.
Aslında geçen yıllarda hani Facebook falan nasıl para kazanacağını da tam bulamamıştı ama herhalde bu yıl buldu. Yani bu iş modelini bir şekilde kurdu. Hatta reklamını da giderek arttırıyor. Şimdi en son sponsored posts diye böyle herhalde haber akışımızın içinde de bazı böyle hani reklam haberler olacak. Hani takip ettiklerimizin yanında.
Evet.
İşte Twitter şimdi galiba bu yıl o işe girmeye başladı. Mesela Twitter'da tam hala iş modeli bulamamıştı. Hani bir taraftan evet para kazanıyorlar ama bir taraftan da şey var.
Evet, ilk zamanları öyleydi, evet.
Onlar da aslında nasıl hani rahatsız da etmeden bir yere kadar. Yani aslında senin dediğin herhalde Google AdSense üzerinden hani daha önce bir versiyon oluyordu. Şimdi hani tabii Facebook otomatikman daha çok veri topluyor zaten hakkımızda.
Evet.
Onun için daha da böyle şey verebiliyor. Balayı reklamını oraya koyabiliyor tabii.
Tabii. Evet.
Ama işin ilginci mesela bugün Twitter'da rast geldim, bir tweet vardı. Diyor ki neden Twitter'ı seviyorum? Çünkü diyor zart zurt aradan baloncuklar çıkıp beni rahatsız etmiyor, reklam baloncukları. Yani aslında Facebook'ta, Twitter'da bazı, yani Twitter'da daha rahat etmesini sağlayan insanların bu şekilde rahatsız edici, yani o reklamlar çünkü bazen öyle reklamlar çıkıyor ki sizin kimliğinize, kişiliğinize uymayacak reklamları o sayfanızda görebiliyorsunuz ki bunlar bazen çok iş yerinde mesela farklı farklı kazalara sebep oluyor. Sizin hakkınızdaki algıları farklı yönlendirebilir. O yüzden mesela Twitter'ın bu sadeliği insanları daha çok cezbediyor. Yani teknoloji geliştikçe aslında mesela Facebook gibi daha böyle karmaşık yapılar değil de Twitter gibi daha sade. Mesela Belki hepimiz biliyoruz yani Twitter'ın ilk halinden şimdiki haline geçişi insanlar çok büyük itiraz ettiler. Çünkü daha karmaşık bir modele doğru. Şimdi mesela hala DM'leri görmek bile sorunlu Twitter'da. Ya insanlar daha basit şeyleri istiyorlar aslında sosyal medyada. Facebook kendisini daha böyle işte timeline gibi şeylerle biraz daha derinleştirirken aslında Twitter bunun tam aksinin de
Hı hı.
Yalnız şey bu tabii ama şey de galiba onlar da bu yeni Twitter ki bu da zaten hani geçen yılın trending topiklerinden de birisiydi.
başarılabileceğinin bir örneğini oluşturuyor.
O da biraz karmaşıklaşmaya başladı gibi bu arada.
Evet, o işte şey Facebook'laşma eğilimi var Twitter'da gibi bir şey var.
Evet.
Çünkü o yapısı vesaire.
Bu arada iki tane şey var. Hani birisi Fırat'tan. Fırat bizim en böyle sevgili izleyicilerimizden. O kafam iyice karıştı. Arap Baharı, sosyal medya, Wikileaks, Facebook ne konuşuyoruz diyor.
Evet.
Aslında şöyle biraz da tam da bunu konuşuyoruz. Çünkü bunlar o kadar geçirgen şeyler ki mesela Facebook bir taraftan hani işte iş modeli buldu, bizden para kazanıyor, biz işte öyle yapıyoruz derken aynı Facebook işte bir taraftan Arap Baharı'nda aktörlerinden birisi, yani en azından önemli araçlarından
Bundan bir
Araçlarından birisi.
birisiydi. O
tanesi oldu.
Hı hı.
Evet.
yüzden böyle hani biraz da böyle bu gitgeller normal, hani sıradan insan şeye dönüşüyor.
Evet.
Şurada oturduğumuz yerde hani aktivist olabiliyoruz bir miktar en azından.
Aynen.
Hani onun da yolu var. Bir de Ali Koç da bizi baştan beri takip eden izleyicilerimizden, ona da buradan bir selam gönderiyorum.
Evet.
Kendisi de genel olarak işte kusura bakmayın ama canlı olarak sadece bir tek mecradan izlenebilen bir programın adının Sosyal Kafa olması ironik diyor. Vallahi bu bizim <laughs> olay değil. Yani biz bunu aslında canlı olarak da zaten web'den de verebilirdik de aslında, mesela o şey var ama orada tabii işe başka şeyler de devreye giriyor.
Evet.
Yani bir Digiturk yayını, yani telif hakkı var,
Telif hakları gibi.
Telif hakkı
Evet.
şey var.
vesaire.
Hani bir taraftan uçuyor, hani yani sınırsız bir dünya ama bir taraftan da gayet limitlerini de görüyoruz hani böyle pratikler içinde de falan.
Dünyadan bahsederken aslında limitleri olan. Evet.
Onun için bakalım şimdilik böyle gidiyor.
Evet.
Ya aslında şey tabii şimdi neden karmaşık? İşte bir yandan Facebook, işte Arap devrimleri, ne bileyim reklamlar, pazarlama. Çünkü küresel bir değişimin içindeyiz aslında yani. Şu an yaşadığımız dünya 11 Eylül'den başlayarak hatta bunu belki Berlin Duvarı'nın yıkılışına kadar götürebiliriz. Dönüşüm içinde yani kendisini bir yola sokmak isteyen bir dünya var. Artık ne derler bu soğuk savaş dünyası ya da iki savaş arası dünyanın dönüşüm geçirdiği yeni bir şekil alacağı bir süreç içindeyiz. Ve bu süreç içinde yani şey ne derler bir puzzle gibi o parçaların nereye uyduğunu bulmak Çok zor el yordamıyla. Ancak işte görebildiklerimiz, algılayabildiklerimiz kadarıyla işte Facebook diyoruz devrimde etkilidir ama Mısır'ın kendi dinamiklerini ya da o bölgenin kendi dinamiklerini anlayamadığımız için ya da o dinamiklerin dünya sistemi içinde nereye konumlandığını göremediğimiz için, çünkü sonuçta bu sistemi yönetenler biz değiliz.
Tabii tabii.
Biz ancak dışarıdan işte görebildiğimiz, okuyabildiğimiz kadarını anlamaya çalışıyoruz ya da tanımlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
O yüzden kafa karışıklığı olması gayet normal. Ve belki de yani bu sosyal medyanın bir şeyi olaylara farklı yönlerden bakmamızı da sağlıyor. İşte ne bileyim Mısır'daki adamı da takip edebiliyoruz. Amerika'daki Occupy hareketindeki bir insanı da takip ediyoruz. Atina'daki bir insanı da takip ediyoruz ve oradan aslında insanların ne düşündüğünü, küresel bir ortak aklın oluştuğunu da görüyoruz yani. Aslında Occupy'da, Atina'daki harekette, işte Tahrir'de, ne bileyim İstanbul'da daha fazla demokrasi isteyen birisi de aynı ortak paydada paylaşıyorlar. İşte daha özgür, daha eşit, daha müreffeh, demokrasinin herkes için eşit yaşandığı bir dünya sistemini arzuluyor aslında insanlık.
Ama bunu arzularken de bir taraftan da Angry Birds oynuyor.
Tabii ki.
Aslında şimdi buradan evet böyle bir şeye geçmek istiyorum ben.
Evet tabii.
Deniz, bu uygulamalardan biraz bahset. Çünkü hani bu mobiliteyle de çok alakalı, mobil araçlarla. Ama ondan önce bu, bilmiyorum bu videoyu izlediniz mi?
Tabii kesin.
Angry Birds oyunu geçen yıl bayağı zirvedeydi zaten. Önemli olaylarından birisiydi. Ben oynamadım şahsen onu da ama şimdi birisi bunu canlandırmış. Ona bir bakalım. Sonra devam edelim sohbete.